Şimdi bugün seninle birlikte makarna yapıyoruz. Hemen dur bir dakika. Şu makarnadan yapacağım. Böyle minik minik boncuk. Ee, şimdi e, suyun kaynamasını bekliyoruz. Teknolojik şeyler olduğu için şey oldu. Anneanne şey örtü ha. Yanık değilmiş. Yanık olduğunu zannettim şeyi.
Hı.
Şimdi biz kaynamasını bekliyoruz suyun. Ben zaten bir tane şöyle kase bana yetiyor. Zaten minik minik olduğu için şunlar da açacak, böyle olacak. Böyle olacak. Benim max abartı.
Hadi getir koy.
Evet, şimdi koyma zamanıdır. Çek.
Geri koy sen. Şuraya koy.
Islak ama.
Sildim sildim bir şey olmaz.
Tim.
Ama ben çıkmıyor.
Çektim bile.
Hadi hadi koy.
Şimdi hemen döküyorum. Anneanne, beni anneanne çeksene.
Hızlı dökme, elin yanar. E, o çekiyor. Kaldır bakayım.
Hayır bak. Şöyle. Ancak öyle olur ama tutman lazım. Evet. Şimdi anneanne yanlış tutuyorsun.
Yavaş koy.
Gözükmüyor ki. Heh. Evet, şimdi hemen döküyorum. Evet. <laughs> Makarnaları döktüm. Neyse boş verin. Siz benim doğru döktüğümü sayın. <laughs> Doğru döktüğümü siz sayın arkadaşlar. Doğru döktüm. Baby got hot in the button.
Hadi şimdi git cam açacağım.
Orange she look at mama.
Hadi.
Evet, gidiyoruz o zaman. Anam. Şimdi birazcık bekleyelim. Duk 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 duk. Hemen bir şeyleri ayarlıyorum. Baby got hot in the button. Orange she. Yok mu? Ah, çok sıkı. Arkadaşlar, öbür aşamada size göstereceğim. Ee, bence ben kapatayım videoyu. Sonra tekrar geçelim. Ya da gelin biz gidelim direkt. Orada. Oh la la. Oh la la.
Gitsene bak, sinir etme beni.
Ama anneanne videodayım. Videomu çekmek zorundayım. Evet, şimdi ben mutfağa geldim, bekliyorum. Çünkü her, her aşaması ben yaptığım için sen bana hiç haber vermezsin, ben de vereceğim biraz.
Ben içeri gidiyorum içeri. Her, her aşamasını görürsün.
Tamam.
Bunu duy.
Aşamasını babayı görürsün.
Anne.
Kaynayan şeyin aşamasını göstereceğim. Cam açık, hadi çık dışarı.
Tamam.
Aşamasıymış. Gelme salona da. Yerden şeyimi kaldır. Bak düşürmüşsün, git kaldır.
Ben yanmadım ya.
Gelme buraya ya.
Niye?
Kaldıracağım şimdi dayını, ağzına sıçtım çocuğu.
Ay. Ben anneanne salona geçiyorum çünkü dedemin odası ışığını kapattı.
Ya gel.
Gidiyorum. Kaç kaç. Yok ya. Ama ben burada durmak istemiyorum. Neyse şimdi ben gelecek videoyu izleyeceğim. Hmm. Hemen öbür aşamaya gideceğim ya da anneannem inşallah beni kaldırır. Ben arada sırada bakarım. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sonra buna bakacağım. Görüşürüz.